Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, bahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta'una da züldür bu rezil istila. Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk asil, ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına, Aske yırtılmasa hala bize afetti o yüz, Medeniyet denilen kahve hakikat, yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü ara Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zezzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arsan nefri. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam, Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir Savrulur enkazı beşer Kafa, göz, gövde, bacak Kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara Vadilere sanak sanak Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller Yıldırım yaylımı tufanlar Alevden seller Veriyor yangını Durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız teyyare Top tüfekten daha sık Gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki Bu tehdide güler Ne çelik tavyalar ister Ne siner hasmından Alınır kal'a mı Göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki-i müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sun-i beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti. O benim sun-i onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya Nesilmiş gerçek İşte çiğnetmedi namusunu Çiğnetmeyecek Şu heda gövdesi bir baksana Dağlar, taşlar O rükû olmasa Dünyada eğilmez başlar Vurulup temiz alnından Uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pahkanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiaf bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile kanayan lahdine çeksem bütün ecrami ile, mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında Bürünmüş kanına uzanırken Gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizen ile briz etsem Türlenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim Diyemem hatırana sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i kılıç Arslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken üsran o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer, ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşıyacaksın Heyhat Sana gelmez bu ufuklar Seni almaz bu cihat Ey şehit ol şehit İsteme benden makber Sana aguşunu açmış Duruyor peygamber